Kiwi şarjlı su pompası. Kutu açılımı. Şarj. İlk kullanımdan önce cihazı şarj etmeniz gerekmektedir. Kutudan çıkan USB şarj kablosunu kullanarak cihazınızı şarj edebilirsiniz. Şarj sırasında gösterge kırmızı yanacaktır. Cihaz tamamen şarj olduğunda gösterge ışığı sönecektir. İlk dolum 4 saat olmalıdır. Sonrasında 2-3 saat şarjla kullanmak yeterli olacaktır. Montaj. Öncelikle çelik su çıkış borusunu takınız. Ardından silikon iç boruyu takarken borunun ucunu ıslatmanız borunun monte edilmesini kolaylaştıracaktır. Cihazı damacanaya monte etmek içinse bu şekilde bastırmanız yeterli olacaktır. Kullanım. Damacana delindikten sonra cihazı silikon boruyla birlikte monte ediniz. Güç tuşuna basarak su pompalamayı başlatabilirsiniz. Pompalamayı durdurmak için güç tuşuna tekrar basınız.